Evet, herkese merhaba. Ee, bir başka video serimizle karşınızdayız. Ee, Akındil yüz Reading, aslında yüz Reading diye okumak gerekiyor ama e, yüz Reading demek daha kolayıma gidiyor. Ee, benim çok sevdiğim bir kitap öncelikle. Ee, her kademeden, yani dil sınıflarıyla çalıştığımız her kademeden e, aldırmaya çalışıyorum bu kitabı. Ee, yani işte metin etkinlikleri, kelime çalışmaları, biz bunu etkinlikli reading kitapları diyoruz. Benim gerçekten hoşuma giden bir kitap. Ee, her dil öğrencisinin, e, dil sınavlarına hazırlanan öğrencinin bence edinmesi gereken bir kitap. Ee, hocamız Ahmet Akın e, bu konuda inşallah bize kızmayacaktır. Ben tamamen öğrenciler için e, inceleme videoları yapıyoruz. E, artık amatör düzeyde elimizdeki imkanlardan dolayı. E, çok sözü uzatmayalım. Bu kitap e, en başta ilk herhalde bir elli elli altmış sayfaya yakın, elli sayfa olabilir, öyle hatırlıyorum. E, kelime çalışmasıyla oluşuyor. İlk önce e, belli temel düzeyde kelimeleri size çalıştırıyor. E, ondan sonra e, yüz metin bölümüne geçiyor. Metinlerde işte kolaydan zora doğru seviye seviye gidiyor. Aslında e, kitabı ilk olarak biz en sonunda on iki metin var. Kitabın en sonunda orayı çalıştırıyoruz öğrencilere. Çok basit düzeyde olduğu için biz buraya dahil etmedik onları. E, yani en sondaki on iki metin, çünkü en basit düzeyden başlayıp on iki metin bittikten sonra biz buraya çalıştırıyoruz öğrencileri. E, ama burada biz incelemelere direkt e, birinci parçayla başlayalım. Evet, diyor ki The Liverpool City Council wants to clear the city of fat pigeons, a kind of grey bird. Başlayalım. Diyor ki Liverpool İngiltere'de bir şehir. Duymuşsunuzdur illaki, özellikle ünlü takımından dolayı. E, Liverpool Şehir Konseyi istiyor. Ne istiyor? Temizlemek istiyor. Neyi? Şehri şişman güvercinlerden temizlemek istiyor. Burada da güvercinin tanımını yapmış. E, relative clause'ların böyle bir özelliği vardır. E, ya bu da bir relative clause ama kısaltılmış tarzda. E, sıfat cümlesi diyoruz veya tanımlayan cümlesi diyoruz. E, burada pigeons'ı tanımlıyor bize. A kind of grey bird, yani bir tür gri kuş veya bir gri kuş türü diye yorumlamış. Evet, Liverpool Şehir Konseyi şehri e, bir tür gri kuş türü olan e, bir gri kuş türü olan e, şişman güvercinlerden temizlemek istiyor. Ya da relative clause'u devreden çıkarırsak Liverpool Şehir Konseyi şehri şişman güvercinlerden temizlemek istiyor. They normally, şununla devam edelim. They normally live in big cities. Normallerde büyük şehirlerde yaşıyorlar. Kalemimizi düzeltelim.
Normalde büyük şehirlerde yaşıyorlar. Daha sonra demiş ki in the Liverpool city center there are a lot of fat pigeons. Liverpool şehir merkezinde bir sürü şişman güvercin var. The council says that, evet, konsey diyor ki hemen burada bir noun clause'um oluyor. Ne söylüyor? Başlayalım. People are feeding the birds. Konsey insanların kuşları beslediğini söylüyor. This makes them fat. Bu da onları şişmanlatıyor, şişman hale getiriyor. Devam edelim. The pigeons are getting bigger because they need to eat seeds and insects, not the junk food they are eating in the city center. But people always feed them with junk food, so they are getting fatter and fatter. Uzun bir cümle. Burayı şöyle temizleyeceğim öncelikle. Burayı farklı farklı renklendirelim. The pigeons are getting bigger. Diyor ki e, güvercinler büyüyor. Are getting bigger dedi. Büyüyor, şişmanlaşıyor. E, farklı bir renge geçelim. Because they need to eat seeds and insects. Çünkü onlar böcek e, ve işte çekirdekler, tohumlar, bunları yemeleri gerekiyor. Neyi değil? Not the junk food they are eating in the city center. Şehir merkezlerinde yedikleri o abur cubur dediğimiz yiyecek türü değil. Peki şu ana kadar toparlarsak şuraya kadar bir bölelim. Ee, güvercinler daha da büyüyor. Çünkü onlar e, çekirdekler, tohumlar ve böcekleri yemeleri gerekiyor. Şehir merkezinde yedikleri e, abur cuburları efendim değil. Yani artık abur cubur cipstir, şudur budur. Herhalde onlarla besleniyor galiba. Devam edelim. But people always feed them with junk food, so they are getting fatter and fatter. Ama insanlar onları daima abur cuburla besliyorlar. Bu sayede de gittikçe büyüyorlar. Evet, burada e, çift komparatif durumumuz var. Double comparative. Yani bu gitgide anlamına geliyor. İki tane aynı kelime, aynı komparatif yan yana geldiği zaman gitgide anlamında kullanıyoruz. Yani gitgide şişmanlaşıyorlar anlamında kullanıyoruz. Diyor ki the council is telling people this. Evet, konsey insanlara şunu söylüyor. Ne söylüyorlarmış bakalım. Because they are feeding the pigeons, a lot of pigeons are staying in the city center. Evet, onlar, e, insanlar, burada onlardan kastımız. İnsanlar güvercinleri beslediği için bir sürü güvercin şehir merkezinde kalıyorlar. The council hopes to encourage the birds to move away from the city center and into parks and open spaces.
Evet, konsey umuyor. Neyi umuyor? Teşvik etmeyi, cesaretlendirmeyi umuyor. Kimi? Kuşları. Konsey kuşları şehir merkezinden taşınmalarını, yani burada taşınmaları derken şimdi birazdan düzelteceğiz. Şehir merkezlerinden parklara ve açık alanlara hareket etmelerini teşvik etmeyi umuyor. Yani burada oraya artık gitmeler, taşınmalar, insan olsaydı taşınma diye çevirecektik ama burada e, gitmeleri diye çevirelim, hareket etmeleri diye çevirelim. Toparlarsak, konsey kuşların şehir merkezinden parklara ve açık alanlara gitmelerini teşvik etmeyi umuyor. Bakalım nasıl yapıyormuş. It means, bu şu anlama geliyor. They want birds to go away from the city center. Diyor ki onlar kuşların şehir merkezlerinden uzaklaşmalarını istiyorlar anlamına geliyor. İstedikleri anlamına geliyor diye çevirebiliriz. The answer is simple. Evet, cevap basit. But a little bit expensive. Ama birazcık pahalı. Because robots will do the job. Çünkü robotlar işi yapacaklar. Bakalım. E, işi yapacaktan kastımız neymiş? Birazdan açıklayacak. Evet, cevap basit ama birazcık pahalı. Çünkü robotlar işi yapacaklar. İşi yapacaklardan kastımız, önceki cümlelere biraz dayanalım. Önceki cümlelerde şehirden uzaklaşmalarını istiyorlardı. Demek ki şehirden uzaklaşmalarını sağlayacak şey robotlar burada anladığımız kadarıyla. Bir de e, şu cümlede kuşların e, açık alanlara, parklara gitmesini teşvik etmeyi umuyorlar demiştik. Orada da herhalde bu işi yapacaklar robotlar. Devam edelim. There are ten robotic, evet yine kalem unuttuk. There are ten robotic birds in the city center. Şehir merkezinde on tane robot kuşlar varmış. Bakalım, devam edelim, nasılmış robot kuşlar. They are scaring the pigeons away. Evet, onlar güvercinleri korkutuyorlar. The council also tells visitors not to give the pigeons any food. Ve konsey ayrıca ziyaretçilere, e, güvercinlere herhangi bir yiyecek vermemelerini söylüyor. Devam edelim. The mechanical birds known as robops will sit on tops of buildings. Diyor ki robop diye bilinen mekanik kuşlar binaların tepelerine oturacaklar. Ne yapacaklarmış? They can, buradan devam edelim. Move around to different places. Farklı mekanlara hareket edebilirler.
They look like peregrine falcons. Evet, peregrine falcons denilen bir doğan türü bu. E, artık doğan kuşu türü. E, çok özeline girmeyeceğim. Evet, doğanlara benziyorlar. Doğan kuşlarına benziyorlar. These are birds that kill pigeons. Ve bunlar da efendim güvercinleri öldüren kuşlar imiş. They are making noises and flapping their wings to scare the pigeons. Onlar gürültü yapıyorlar. Onlar gürültü yapıyorlar ve kanatlarını güvercinleri korkutmak için çırpıyorlar. Kanatlarını çırpmalarından bahsediyoruz. Onlar gürültü yapıyorlar ve güvercinleri korkutmak için kanatlarını çırpıyorlar ya da toplu şöyle çevirebiliriz. Onlar güvercinleri korkutmak için gürültü yapıyorlar ve kanatlarını çırpıyorlar diye toparlayabiliriz. They hope that the pigeons will go away soon because the city will be the European capital of culture in two years. Diyor ki onlar umuyorlar. Neyi umuyorlar? Güvercinlerin yakın bir zamanda uzaklaşmalarını umuyorlar. Çünkü şehir iki yıl içerisinde Avrupa Kültür Başkenti olacak imiş. Evet, metin incelememizde biz alıştırmaları öğrencilere bırakıyoruz. Biz sadece metin incelemeleri yapıyoruz. Alıştırmalar konusunda size kolay gelsin. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle.